Arkadaşlar merhaba. Maddenin halleri soru çözümü ikinci testle bir aradayız yine. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Diyor ki bize, ee, şöyle kalemimizi seçelim. Sıvıların akmaya karşı, şöyle seçelim. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence ne diyorduk arkadaşlar biz? Verilen açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır diyor. Kaynama demiyoruz, amorf demiyoruz, o katıydı. Yoğunluk demiyoruz, akıcılık, akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite diyoruz. O zaman C seçeneği. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye söylemiş bize. Şimdi zayıf etkileşimlerde arkadaşlar bahsetmiştik biz. Moleküller arası çekim gücünün ne yapması gerekiyordu? İşte sıralamasını görmüştük biz. En e, zayıf etkileşimlerin en güçlüsü hidrojen bağıydı. En zayıfı London kuvvetleri diye bahsetmiştik. Viskoziteyi ya da sıvıları anlatırken de şundan bahsetmiştik arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvveti fazla olanın, moleküller arası çekim kuvveti büyük olanın akıcılığı azdı. Yani viskozitesi büyüktü. Şimdi bu soruda nasıl yorumlayacağız onu söyleyeceğim. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz bir tane O H bağımız var. Bu bağımız hidrojen bağı oluşturacak diğer molekülle değil mi? Şöyle çizersem. Burada bakın diğer molekülle kaç tane hidrojen bağı oluşturur? Kendi moleküller arasında olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane hidrojen bağı oluşurken şu aşağıdaki örneğimde üç tane hidrojen bağı oluşacak. O zaman viskozitelerini yorumlarken arkadaşlar ne diyeceğim ben? B'nin viskozitesi daha büyüktür. Çünkü üç tane hidrojen bağı oluşturacak. Bakın üç tane O H'ımız var. O zaman üç hidrojen bağı oluştururken burada bir tane O H'ımız var. Bir hidrojen bağı oluşacak. O zaman viskoziteler arasındaki ilişki B büyük A'dır diyeceğim. O zaman birinci seçeneğim yanlış. Molekülleri arasındaki çekim kuvveti B büyük A'dır. Evet, üç tane hidrojen bağı olduğunu söylemiştik. O da ne yapıyordu? Ekstra kararlılık kazandırıyordu. O zaman moleküller arasındaki çekim kuvveti B büyük A'dır arkadaşlar. Akıcılıkları ise arkadaşlar A büyük B'dir demiş. Evet, viskozitesi küçük olanın akıcılığı fazlaydı. A büyük B'dir şeklinde söylüyoruz. iki ve üçümüz arkadaşlar doğru oluyor. Bize doğruyu sordu. Tabloda yirmi beş santigrat derecede bazı sıvıların viskozite değerleri gösterilmiştir. Tabloya göre en yavaş akan sıvı hangisidir? Burada demek istediği arkadaşlar hangisinin viskozitesi en büyüktür? En yavaş akan en büyüktür.
Şimdi bakıyoruz. Sayısal değerleri vermiş biz. Arkadaşlar şurada baktığınız zaman sayısal olarak en büyük değer hangisinin? Şöyle görüyorsunuz değil mi balığı? iki ile on arasındaymış. O zaman bir kere ben şu seçeneğimi işaretliyorum. Viskozitesi en büyük olan baldır. En yavaş akan baldır. Diğerlerini sıralayacak olursanız arkadaşlar ne yaparsınız? Ne dersiniz? Bakın şimdi mısır şurubu, ondan sonra gelen mısır şurubu. Yani balın viskozitesi en büyük, sonrasında mısır şurubu. Mısır şurubundan sonra arkadaşlar viskozitesi büyük olan kim? Motor yağı, görüyorsunuz değil mi? Motor yağından arkadaşlar, motor yağından sonra kim geliyor? on üzeri eksi üç olan yani etanol geliyor. En akışkan olan arkadaşlar viskozitesi en düşük olan ise asetonmuş. Yani en akışkan aseton, en az akan bal. Devam edelim dördüncü sorumuzda işaretlemiştik. Aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvılarının içerisine aynı anda eşit kütleli birer bilye atıldığında bilyelerin tabana ulaşma süreleri X büyük, Y büyük, Z şeklindedir. Arkadaşlar X büyük, Y büyük, Z şeklindeyse o zaman hangisinin moleküller arası çekimi en fazladır? Ya bu soruyu sormamız gerekiyor bize. En uzun sürede yani en yavaş bu inmiş. Yavaş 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 gelmiş arkadaşlar. Burada ilerleyemiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Bu ondan daha hızlı. En hızlısı arkadaşlar bu. Baktığımız zaman o zaman akıcılıklar arasındaki ilişki X büyük Y büyük Z'dir demiş. Arkadaşlar hayır. Viskozitelerini böyle sıralayabiliriz biz. X büyük Y büyük Z şeklinde bir sıralama yapacaksak X'in viskozitesi en büyüktür Y'den, Y'nin viskozitesi büyüktür Z'den şeklinde sıralama yapabiliriz. Bir yanlış o zaman. Devam edelim. üç sıvının da viskozitesi farklıdır. Evet, süreleri farklıymış. Doğru. Sıvıların sıcaklıkları, sıcaklığı arttırıldığında bilyelerin tabana ulaşma süresi kısalır. Yani arkadaşlar viskozite düşer. Bunu dolaptan çıkardığımız çikolata örneğiyle vermiştik. Ya da puding örneğiyle vermiştik. Sıcak sıcak kaselere daha kolay koyarsınız. Ama soğuduğu zaman ne yapmaz arkadaşlar? Kolay kolay akışkan olmaz. O yüzden sıcaklığı arttırırsanız akışkanlığı artar. Yani viskozitesi düşer. O zaman denizli diyoruz. Devam edelim beşinci sorumuza. Bir sıvının sıcaklığı arttırılırsa niceliklerinden hangileri azalır? Sıcaklık arttığında arkadaşlar nicelik azalacak. Kimmiş bu bakalım şimdi. Ne olabilir diye yorum yapıyoruz. Moleküller arası çekim kuvveti. Çünkü kinetik enerji artacaktır. Moleküller arası çek, e, çekim kuvveti arkadaşlar ne yapacaktır? Azalacaktır. Bu olacak. Viskozite de arkadaşlar sıcaklıkla ters orantılıydı. Sıcaklık arttıkça viskozite azalırdı. Akıcılık. Arkadaşlar sıcaklığı arttırırsanız akıcılığınız artar. O zaman üç olmayacak. bir ve iki diyoruz. Şöyle işaretleyelim.
Altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Diyor ki bize yandaki kaplardan birine su, diğerine ise reçel konuluyor. X kabına konan sıvının viskozitesinin daha büyük olduğu bilindiğine göre X'teki arkadaşlar ne dersiniz o zaman? Birinde su, birinde reçel varmış. O zaman şöyle yorum yapabilirsiniz. Biliyorsunuz reçelin viskozitesi daha büyüktür. Akıcılığı daha azdır. Hangileri yanlıştır diye sormuş bize altıncı sorumuzda. X sıvısı su, Y sıvısı reçeldir. Arkadaşlar ne dedik? X sıvısı reçel, Y sıvısı su. O zaman bir yanlış. Su ve reçelin akıcılıkları farklıdır. Bu doğru. Sıcaklığı azaltırsak iki sıvının da viskozitesi artar. Evet arkadaşlar bu da doğru. Sıcaklığı arttırırsak iki sıvının viskozitesi de azalır. Yanlışı sorduğu için yalnız bir diyoruz. Devam edelim yedinci sorumuzda. Şimdi buna göre visko, viskozitelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bir sorumuz var. Arkadaşlar bu tarz sorularla ilgili yorum yapabilmek için neyi hatırlamanız gerekiyor? Diğer ünitemizi hatırlamanız gerekiyor. Yani moleküller arası çekim kuvvetini iyi bilmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar hidrokarbon olduğu için bunlar, yani sadece karbon ve hidrojenden oluştukları için aralarındaki etkileşim London kuvvetleri. London kuvvetlerinin de büyüklüğü neye bağlıydı arkadaşlar? Elektron sayısına bağlıydı ya da e, mol kütlesi olarak tabir ettiğimiz atomun büyüklüğüne bağlıydı. Bakarsanız arkadaşlar karbon sayısı hangisinde fazlaysa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karbon bunda var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonumuz bunda var. bir, iki, üç, dört, beş. beş karbonumuz da bunda var. O zaman arkadaşlar elektron sayılarını yorumlayın desem size. üç büyük, iki büyük, bir dersiniz değil mi? O zaman London kuvvetleri de elektron sayısının arttığı müddetçe ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman kaynama e, viskoziteler arasındaki ilişki, yani moleküller arasındaki çekim kuvveti arkadaşlar üçte en büyüktür. Sonra iki, sonra bir şeklinde söyleyebiliriz. O zaman ne olacak? Denizli seçeneğimiz olacak. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Viskozite soruluyorsa bize moleküller arası çekim gücüne bakıyoruz. Çekim kuvvetine bakıyoruz. E, London etkinse London'da neye bakmamız gerekiyordu? Elektron sayısına bakmamız yeterli olacaktır. Hangisinde elektron fazlaysa o zaman onun moleküller arası çekimi daha fazla olacaktır. Sekizinci sorumuza geçelim. Arkadaşlar <clears throat> aynı sıcaklıkta kaplarda bulunan sıvılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye söylemiş bize. Aşağıda da bir ipucu vermiş. Viskoziteleri demiş gliserinin en büyüktür, sonra etil alkol, sonra aseton. Yani akıcılıkları da bu olayın nedir arkadaşlar? Tam tersidir değil mi? O zaman bize doğruyu sormuştu. Bakalım.
En akıcı olan C'dir. E bakıyorum arkadaşlar, viskozitesi en düşük olan C idi. O zaman birinci seçeneğimiz doğru. ikiye geçelim. Ne diyor bize? Akıcılığı en az olan B'dir. Bakıyorum gliserine, viskozitesi en büyük. O zaman akıcılığı en az olan B'dir. Doğru. Moleküller arası çekim kuvvetleri B büyük, A büyük, C şeklindedir. Arkadaşlar B'ye bakıyorum, gliserin. Görüyorsunuz gliserin en büyük. Sonra A demiş, A etil alkol. Evet. Sonra C demiş, o da aseton arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Üçüncüsü de doğru oluyor. Edirne diye işaretliyoruz. Dokuzuncu soru. En azından arkadaşlar ben soruları çözerken videoyu durdurup kendiniz yorum yapabilirsiniz. E, bu daha akılda kalmasını, daha öğretici olmasını sağlayacaktır size. Şimdi dokuzuncu sorumuza devam edelim. Diyor ki bize aşağıdaki etkinlikte ifadelerde doğru ise tik arkadaşlar, yanlış ise çarpı işaretini koyun diyor. Buna göre etkinliği hatasız tamamlayan bir öğrenci hangisi gibi bir şekil ortaya çıkarmıştır? Bunu bulmamızı istiyor arkadaşlar bizden. Bakalım. Bir sıvının akmaya karşı gösterdiği direnci arkadaşlar viskozite deniyor. O zaman tik atıyoruz. Moleküller arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların viskozitesi de büyüktür. Evet arkadaşlar, doğru. Sıcaklık arttıkça sıvının viskozitesi artar. Bakın sıcaklık da ters orantılıydı. O zaman buna çarpı koyuyoruz. Sıcaklık artarsa viskozite azalır. Viskozitesi küçük olan sıvıların akıcılığı fazladır. Tam viskozite ile akıcılık tersiydi değil mi arkadaşlar? Viskozitesi küçükse akıcılığı fazladır. O zaman bu da doğru olacak. Hangi seçeneğimiz oluyor o zaman? Bursa. İşaretledik. Devam edelim arkadaşlar onuncu sorumuzla. Suyun sıcaklığı <clears throat> yüz dereceden yirmi santigrat dereceye düşürülürse hangileri nasıl değişir demiş arkadaşlar bize. Bakalım, akıcılık sıcaklık azaldığı için arkadaşlar görüyorsunuz azalır. Şöyle okla gösterelim, azalır. Sıcaklık azaldığı için viskozite ters orantılılarda artacaktır arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvveti de enerjiyi kaybettiği için artacaktır. O zaman hangi seçeneğimiz olacak? Adana. Devam edelim on birinci sorumuzda. Sıvıların viskozitesini hangi faktör etkiler diye sormuş arkadaşlar. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti demiştik biz viskozite ile ilgili ya da sıcaklık demiştik değil mi? O zaman bakalım. Molekül kütlesi. Apolar moleküllerse molekül kütlesi etkilidir arkadaşlar. Buraya elektron sayısı diyebilirdi bize. Molekül kütlesi etkilidir. Büyükse viskoziteniz artar, küçükse viskoziteniz azalır. Sıcaklık. Sıcaklık artarsa viskoziteniz azalıyordu arkadaşlar. Ters orantılıydı. Moleküller arası etkileşim. Çekim kuvveti arttıkça moleküller birbirini bırakmak istemiyordu. O yüzden viskozite artıyordu. O zaman üst seçeneğimizde arkadaşlar viskoziteyi etkiliyor. Edirne.
on ikinci sorumuza bakalım. Tabloda bazı sıvıların viskozite değerleri verilmiş arkadaşlar. Buna göre bu sıvılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi bakalım. Akıcılıkları demiş. Gliserin büyüktür, zeytinyağı, zeytinyağı büyüktür, civa. Arkadaşlar bakıyorum. Şimdi gliserine bakıyorum. bir nokta elli iki. Tamam, büyük. Sonra akıcılık demiş ama arkadaşlar. Bu viskozite sıralaması. Bana viskozitesi en büyük olan gliserin olduğunu söylüyor ama akıcılık sırasında da gliserini vermiş. O zaman yanlış diye işaretliyorum. Burada söylemesi gerek, nasıl sıralaması gerekiyordu yani akıcılık sırası diye. Civa, sonra zeytinyağı, sonra gliserin şeklinde söylemek zorundaydı. Yanlış. Aynı koşullarda moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan gliserindir. Nereden anlayacaktık bunu? Viskozitesi büyük olanın e, moleküller arası çekimi fazlaydı. Akış hızı civanın en yüksektir. Çünkü arkadaşlar viskozitesi en düşük olan kimdir? Civadır. O zaman bu ikisi doğru arkadaşlar. bire yanlış demiştik. Seçeneğimiz Denizli. iki ve üç. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.